Tahanlılarımız pişti. Çok güzel oldular.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tahanlı pide yapacağız. Arkadaşlar, öncelikle hamur yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık sütümüzü, ardından yarım su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı toz maya, bir yemek kaşığı da toz şekeri ilave edelim. Mayamızın aktifleşmesi için birkaç dakika bekleyelim. Mayamız aktifleşti. Şimdi bunun üzerine ununu ilave edeceğim. Üzerine sürmek için bir yumurta sarısı var. Akını da içine kullanıyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar da sıvı yağımız var. Sıvı yağını da ilave ediyorum. Ve şimdi hamuru yoğuracağım. Evet, hamurumun yoğurma işlemi bitti. Arkadaşlar, hamurumu makinamda yoğurdum. Bunun için yaklaşık dört su bardağından bir parmak eksik kadar un kullandım. üç buçuk su bardağı un kullandıktan sonra diğer yarım su bardağını her zaman dikkatli ekleyin. Onu tavsiye ederim. Bazı unların kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne göre dört su bardağı biraz fazla gelebilir ama bazen de dört su bardağı da olabilir. Son yarım su bardağını her zaman söylediğim gibi dikkatli kullanın. Gerekirse kullanın. Şimdi hamuru mayalanmaya bırakıyoruz. Ben bir sofra beziyle sardım. Ilık bir ortamda kalması için. Hamur mayalanırken arkadaşlar üzeri için kullanacağım tahinli harcımızı hazırlamaya geçelim. Şimdi üzerinin sosunu hazırlayacağız. Bunun için
bir buçuk çay bardağı toz şeker,
bir çay bardağı da su. Şekerimiz eriyene kadar bunu iyice karıştıralım. Şöyle söyleyeyim, ben şekerimi robotta çektirmiştim arkadaşlar. İnce olunca iyi oluyor. Hatta kurabiyeleri de kullanıyorum. Şimdi üzerine bir su bardağı da tahin ilavesi yapacağım. Bir tatlı kaşığı kadar da pekmez kullanacağım. Benim dut pekmezim vardı, ondan kullanacağım. Yoksa kullanmayabilirsiniz de. Hem rengi için hem de lezzetli olduğunu düşündüğüm için kullanıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle pürüzsüz kıvamlı oldu. Gerçekten çok güzel. Kıvamı budur yani. Şöyle bakalım. Evet, hamur mayalanmış. Öncelikle hamurumuzun her zaman yaptığımız gibi havasını alalım arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyorum? Bunu bezelere ayıracağım.
Bu hamurdan çıkan tahinlinin sayısını bu ayırdığımız bezelerin büyüklüğü belirliyor. Arkadaşlar bazen bana soruyorlar kaç adet çıkıyor diye. Şimdi şöyle bazı tahinleri biliyorsunuz bazen böyle büyük oluyor. Şimdi bunun ölçüsü, eğer bunun ölçüsüyle yaparsak daha az çıkar, böyle yaparsak daha fazla çıkar. O yüzden ben her zaman dediğim gibi bu bezelerin ölçüsü her zaman sayıyı belirler. Bu yöntemle de bezeye ayırmak gerçekten her zaman için arkadaşlar kolaylık. Evet. Bezelerimizi ayırdık. Şimdi bunları birkaç dakika dinlenmeye bırakalım. Neden derseniz şöyle şekil verirken daha kolay oluyor. Şimdi böyle bak esnemesi daha az. Ama birkaç dakika sonra kendine salıyor. O yüzden ben birkaç dakika beklemesini her zaman tavsiye ederim. Evet, şimdi hamurlarımız dinlendi arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Ben bezelerimi alıyorum. Direkt ben tepside yapacağım şeklini bozmaması için. Şöyle bu hamuru buraya koyuyorum. Tabii ki de önceden tepsimi yağlamıştım. Bir bardak yardımıyla da yapabilirsiniz. Şöyle ben bir kapağı yağlıyorum arkadaşlar. Kapak yardımıyla şöyle düzelttim. Şimdi diğer ikinci hamura geliyorum. Tabii buraya koyarsak açılmaz. Biraz şöyle açılabileceği kadar bir mesafe bırakıyoruz. Daha sonra hamurumuzu yine öncelikle bir elimizle açtıralım. Arkasına yağ sürdüm. Şimdi şöyle bununla son rötuşunu atıyorum. Bunu bir bardak yardımıyla da yapabilirsiniz. Burası mesela ince kaldı arkadaşlar. Şöyle havuz yaptırmamız gerekiyor. Heh, bu kadar yeterli. Yine açtırıyorum. Daha sonra ortasına bastırıyorum. Açarken arkadaşlar böyle çukurlaştırmaya özen gösterin. Çünkü tahin koyacağımız için dışarı taşmaması lazım. Evet, şöyle yakından da göstereyim. Tahinlerimize şekil verdik. Şöyle bir beş dakika kadar dinlendirdim. Şimdi üzerlerine yumurta sarısını süreceğim. Daha sonra ortasına tahinli karışımını dökeceğim.
Evet, tahanlılarımız hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında pişirelim. Evet, şöyle yakından da sıcak sıcak dumanı üzerinde göstereyim. Arkadaşlar altı da çok güzel pişmiş. Şöyle şunun esnekliğini, yumuşaklığını da göstereyim size. Şu an sıcak, ellerim yanıyor. Tahinlilerimiz pişti. Çok güzel oldular.
Bursa'ya özgü bu lezzeti denemenizi hepinize tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.